Avda Trajedi. Yazan Anton Çehov. Çeviren Kayhan Yükseler. Seslendiren Nimet Olcar. Bir sorgu yargıcının notlarından. 1. Bölüm. Adam karısını öldürdü. Ah ne kadar aptalsın. Şeker versene. Bu çığlıklar uyandırmıştı beni. Gerindim. Bütün uzuvlarımda bir ağırlık, kırıklık hissettim. Kolum bacağım yatmaktan da uyuşmuş olabilir ama bu kez tüm bedenim baştan aşağı uyuşmuş gibi geldi bana. Bu boğucu, kuru havada sinek ve sivrisinek vızıltıları eşliğinde ikindi üstü uykusu insanda zindelik yerine bir halsizlik yaratıyor. Yorgun ve terden sırılsıklam olmuş halde kalktım, pencerenin önüne gittim. Saat 6 olmuştu. Güneş hala yükseklerdeydi ve 3 saat öncesi gibi yakıyordu. Gün batımına ve akşamın serinliğine daha uzun zaman vardı. Adam karısını öldürdü. Yalan atmayı bırak Ivan Demyaniç, dedim papağanın burnuna ufak bir fiske kondurup. Kocalar karılarını sadece romanlarda ve Afrika'ya özgü tutkuların fokur fokur kaynadığı tropik bölgelerde öldürürler canım. Ayrıca bizde de gasp ve hırsızlık ya da kimlik sahtekarlığı gibi yeterince korkunç suç var. Gasp ve hırsızlık diye mırıldandı Ivan Demyaniç. Ah ne kadar aptalsın. Ama ne yapalım canım? Beynimizin belli sınırlarının olması bizim suçumuz mu? Öte yandan Ivan Demyaniç, böyle aşırı sıcak bölgelerde aptal olmanın hiç de zararı yoktur. Al işte, sen benim zeki mi zeki cicimsin ama herhalde bu sıcakta beyninin pestili çıkar, kafan kalınlaşırdı. Papağanıma ne alelade bir papağan adı ne de başka bir kuş adı verdim. Ivan Demyaniç koydum adını. Bu ismi tamamen rastlantı eseri edinmişti. Uşağım Polikarp bir gün kafesini temizlerken soylu kuşumun ölene dek bir papağan adı taşımasına son verecek bir şey keşfetti. Tembel uşağım birdenbire papağanımın burnunun köyümüzün bakkalı Ivan Demyaniç'in burnuna çok benzediğini fark etti. O günden sonra uzun burunlu bakkalın adı ve soyadı sonsuza kadar papağanımın üzerine yapıştı kaldı. Kuş Polikarp'ın isteğiyle halkın arasında kabul gördü, bakkalsa gerçek adını kaybetti. Ömrünün sonuna kadar da köylüler tarafından sorgu yargıcının papağanı olarak anılacaktı.
İvan Demyaniç'i tayinimden kısa bir zaman önce vefat eden selefim sorgu yargıcı Pospelov'un annesinden satın almıştım. Eski meşe mobilyalar, kırık dökük mutfak eşyası ve genel olarak müteveffadan kalan tüm eşyayla birlikte satın aldım onu. O zamandan beri akrabalarının fotoğrafları duvarlarımı hala süslüyor ve esas sahibinin bir portresi şimdi bile yatağımın üstünde asılı. Müteveffa zayıf, sırım gibi bir adam. Kızıl bıyıkları var. Alt dudağı haddinden fazla dolgun, solgun ceviz çerçevenin içinden pörtlek gözleriyle yatağında uzanan bana bakıp durur. Duvarlardaki tek bir fotoğrafı indirmedim. Sözün kısası daireyi olduğu gibi kabul ettim. Kendi rahatlığımla ilgilenme konusunda fazlasıyla tembelim. Duvarlarıma sadece ölülerin değil, isteyen canlıların da fotoğraflarının asılmasına mani olmam. İvan Demyaniç de benim gibi boğucu sıcaktan nefes alamıyordu. Tüylerini karıştırıp duruyor, kanatlarını kışkırtırcasına kabartıyor ve selefim Pospelov'dan ve Polikarp'tan öğrendiği cümleleri yüksek sesle tekrarlıyordu. Öğleden sonra vakit öldürmek için kafesin önüne oturdum ve boğucu havanın ve kanatlarında yuva yapan böceklerin neden olduğu işkenceden bir çıkış yolu bulmak için nafile yere çabalayan papağanın hareketlerini izlemeye başladım. Zavallıcık çok mutsuz görünüyordu. "Saat kaçta uyanır?" diyen birinin bas sesi duyuldu antreden. "Ne zaman mı?" diye yanıtladı Polikarp'ın sesi. "Bazen 5'te uyanır, bazen de sabaha kadar leş gibi uyur. Bilinen bir durum bu. Yapacak bir şey yok. Onun bakıcısı mı olursun?" "Uşağıyım. Beni rahatsız etme, kapa çeneni. Bir şeyler okuduğumu görmüyor musun?" Antreye baktım. Benim Polikarp orada büyük kırmızı bir sandığın üzerine uzanmış, her zamanki gibi kitap okuyordu. Uykulu da olsa hiç kırpmadığı gözleriyle kitabı yerdi. Dudaklarını oynattı. Suratı asılmıştı. Belli ki sandığın önünde dikilen ve konuşmayı gereksiz yere uzatmaya çalışan bu uzun boylu, koca sakallı mujiğin varlığından rahatsız olmuştu. Önümde dikilen köylü sandıktan bir adım gerileyip bir asker gibi hazır ola geçti. Polikarp hoşnutsuzca yüzünü ekşitti ve gözlerini kitaptan ayırmadan hafifçe doğruldu. "Ne istiyorsun?" diye sordum köylüye. "Kont'tan geliyorum ekselansları. Kont'un size selamları var ve hemen gelmenizi rica etti efendim." Kont gerçekten döndü mü diye şaşkınlıkla sordum. "Kesinlikle doğru ekselansları. Dün gece geldi. İşte bir mektup efendim."
Yine şeytanın işi olmalı dedi benim Polikarp. Onsuz iki sessiz yaz geçirdik ama şimdi ilçemizde tekrar cehennem çukurları açılacak. Yeniden utanç bataklığına gömüleceğiz. Kes sesini, sana fikrini soran olmadı. Sormanız gerekmez. Kendim anlatacağım. Evlerinize yine zil zurna sarhoş döneceksiniz. Üzerinizdeki kıyafetle birlikte gölde yıkanacaksınız. Sonra temizlik. 3 günde üzerindeki kiri çıkar bakalım çıkarabilirsen. Kont şimdi ne yapıyor diye sordum köylüye. Beni size gönderdikleri sırada akşam yemeğine oturmuşlardı. Öğle yemeğinden önce gölde balık avladı. Ne söylememi emredersiniz? Mektubu açıp okudum. Sevgili Lecoq'um, hala hayattaysan, iyi durumdaysan ve henüz zirzopların şahı arkadaşını unutmadıysan bir saniye beklemeden hemen giyin, dört nala bana gel. Daha dün gece geldim ama çoktan sıkıntıdan patladım. Sınırsız bir sabırsızlıkla seni bekliyorum. Kendim gelip seni inime götürmek istiyordum ancak boğucu hava tüm organlarımı esir aldı. Oturduğum yerden kımıldamadan yelpazeleniyorum. Peki nasılsın? Üstün zeka Ivan Demyaniç nasıl? Senin muhalif Polikarp'la hala cenkleşiyor musun? Çabuk gel, hepsini anlat bana. Hürmetler. A.K. Dostum Kont Alexey Karneyev'in sarhoşken yazdığı belli, hantal ve çirkin el yazısını tanımak için imzaya bakmaya gerek yoktu. Mektubun kısalığı, neşeli ve şakacı görünme arzusu benim dar görüşlü arkadaşımın bu mektubu yazmayı başaramadan önce çok kağıt harcadığını gösteriyordu. Mektup ilgi zamirinden yoksundu. Zarf kullanmaktan da özenle kaçınılmıştı. Bunların ikisi de Kont'un tek bir oturuşta nadiren başarıyla kullandığı yardımcı kelimelerdi. Nasıl bir cevap vermemi emredersiniz diye tekrar sordu adam. Bu soruya hemen yanıt vermedim. Ayrıca her dürüst insan benim yerimde olsa işi ağırdan alırdı. Kont beni severdi. İçtenlikle arkadaşlığımı arardı ama ona karşı hiç benzer dostluk hissi beslemedim. Hatta sevmedim onu. Bu yüzden ona iki yüzlü davranmak yerine dostluğunu düpedüz reddetmek daha dürüstçe olurdu. Ayrıca konta gitmek, Polikarp'ın bataklığa benzettiği hayatıma tekrar gömülmek demekti. Ve bu hayat Kont Petersburg'a gitmeden 2 yıl önce hiç sorun yaşamadığım sağlığımı hissedilir derecede bozmuş, beynimi dumura uğratmıştı. Bu sefih, sarhoşlukla dolu olağan dışı hayat bünyeme zarar vermese de vilayetin tamamında tanınmama yol açtı. Popüler olmuştum.
Sağduyum bana katıksız gerçeği fısıldadı ve yakın geçmişte olanları hatırlayınca yüzüm utançtan kıpkırmızı oldu. Kont'un davetini reddetme cesareti gösteremeyeceğimden öyle bir korktum ki kalbim sıkıştı. Ama tereddüdüm fazla uzun sürmedi. Bir dakikadan az mücadele ettikten sonra "Kont'a selamlarımı söyle" dedim elçiye. "Beni hatırladığı için teşekkürlerimi ilet. İşim olduğunu söyle. Söyle benim..." Gel gelelim dudaklarımdan kesinlikle hayır sözcüğü kopacağı anda ansızın içimi ağrılı bir duygu kapladı. Kaderin buyruğuyla köyün kuytu köşelerine terk edilmiş, güç, arzu ve yaşamla dolup taşan bir genç yalnızlıkla ve acıyla sarmalanmıştı. Birden gözlerimin önünde serin seralarının görkemli bitkileri, yeşil kemerli loş gezi yollarıyla kontun bahçeleri canlandı. Dalları birbirine dolanmış yemyeşil yaşlı ıhlamurların teşkil ettiği kemerle güneşten korunan bu gezi yolları beni iyi bilir. Aşkımı ve yarı loş noktaları arayan kadınları da. Kadife kanepelerinin, ağır perdelerinin ve kuş tüyü kadar yumuşak tok halılarının verdiği tatlı rehaveti, genç, sağlıklı hayvanların pek meraklısı olduğu o tembelliğiyle şaşalı konuk salonunu hatırladım. Tam o anda şeytani kibri ve yaşam tiksintisinde sınır tanımayan o sarhoş küstahlığım geldi aklıma. Sonunda uzun uzun uyumaktan yorgun düşmüş koca bedenim hareket özlemi çekiyordu. Geleceğimi söyle. Mujik yerlere kadar eğilerek çıktı. Bilseydim o adamı içeri almazdım diye mırıldandı Polikarp kitabın sayfalarını amaçsızca çevirirken. Lanet olsun. Kitabı bırak da Zorka'ya eğer vur dedim sertçe. Çabuk. Çabuk. Ne demezsin? Elbette. Peki, ben de koşar giderim. Hayırlı bir iş için gitse tamam. Oysa şeytanın boynuzlarını kırmaya gidecek. Bunları yarım ağızla söylemişti ama anladım. Uşak bu küstahça sözleri mırıldandıktan sonra küçümser gibi sırıttı ve öfkeyle karşılık vermemi bekleyerek karşımda dikilmeye başladı. Ama bu sözleri duymamış gibi davrandım. Suskunluk, Polikarp'la cenkleşmelerde en gözde, en keskin silahımdır. Bu zehirli sözlerin kulak ardı edilmesi onu etkisiz duruma getirir ve savunduğu bütün noktaları çürütür. Bu tutum ceza olarak enseye tokattan yahut küfürlü sözcükler sağanağından daha güçlü bir etki yaratır. Polikarp Zorka'ya eğer vurmak için avluya çıktığında okumasına engel olduğum kitabına göz attım. Dumas'ın korkunç romansı Monte Cristo Kontu'ydu.
Benim uygar salağım, meyhanelerin tabelalarından tutun, okumayıp sandığa attığım diğer kitaplarla birlikte Auguste Comte'a kadar her şeyi okuyordu. Ama bu tüm basılı ve yazılı yığının içinden sadece şöhretli şahsiyetlerin, zehrin ve yeraltı geçitlerinin bulunduğu çok kötü, çok hareketli olanları kabul ediyor, geri kalanları zırva olarak nitelendiriyordu. Bu okuma faslına ileride tekrar değinmem gerekecek. Şimdi gitmeliyim. 15 dakika sonra Zorka'mın toynakları köyden kontun mülküne giden yolun tozunu kaldırmaya başladı. Güneş ufukta batmak üzereydi ama sıcak ve boğucu hava hala kendini hissettiriyordu. Kızgın hava hareketsiz ve kuru olmasına rağmen yolun bir gölün kıyısından geçiyordu. Sağımdaki büyük su kütlesini görüyor, solumdaki meşe ormanının genç ilkbahar yaprakları gözlerimi okşuyordu. Bununla birlikte yanaklarım Sahra çölünün kuru havasını andıran havadan mustaripti. Bir fırtına çıksa dedim. Soğuk, harika bir sağanak yağmurun hayalini kurarak. Göl sessizce uyuyordu. Zorka'mın toynak sesleri karşısında çıtı çıkmadı. Sadece genç bir su çulluğunun çığlığı hareketsiz devin ölü sessizliğini bozuyordu. Güneş bu kocaman aynada kendine bakıyor gibiydi ve yolumdan başlayarak ta uzak kıyıya kadar uzanan gölün tamamını göz kamaştıran bir ışığa boğuyordu. Işıktan kamaşmış gözlerime doğa, güneşten değil gölden ışık alıyormuş gibi görünüyordu. Boğucu hava gölün ve yemyeşil kıyılarının her zerresinden fışkıran o yaşamın tamamını uyuşturmuş gibiydi. Kuşlar gölgeliklere gizlenmiş, suda balıklar sıçramıyor, çekirgeler, cırcır böcekleri suskun, serinliğin inmesini bekliyor. Etraf çöl olmuş. Zorka bazen kıyıdaki sivrisineklerin oluşturduğu yoğun bulutların içinden geçiriyordu ve uzakta gölde balık tutma imtiyazını elinde bulunduran balıkçımız ihtiyar Mihail'in 3 siyah teknesini zor da olsa görebiliyordum. Düz bir hatta ilerlemiyor, yuvarlak gölün kıyısı etrafındaki yolu takip ediyordum. Sadece tekneyle düz bir hatta ilerlemek mümkündü. Karadan gidenlerse büyük bir daire çiziyor ve yolu yaklaşık 8 kilometre uzatıyordu. Yol boyunca göle baktığımda üzerinde çiçekli kiraz bahçesi şeridinin belirdiği kirli karşı kıyıyı görürdüm. Kiraz ağaçlarının ardından kontun rengarenk güvercinlerle dolu çiftlik deposu ve yine kontun kilisesinin küçük çan kulesi yükselirdi.
Killi kıyıda etrafı branda ile kaplı bir yüzme havuzu vardı. Korkuluklarının üzerine kurutmak için çarşaflar asılmıştı. Bütün bunları görüyordum ve dostum Kont'la aramda sadece 1 kilometre kalmış gibi geliyordu bana. Oysa Kont'un malikanesine varmak için 16 kilometre yol yapmam gerekiyordu. Yolda Kont'la olan tuhaf ilişkilerimi düşündüm. Durumumuzu kendime izah etmek ve bir düzene sokmak ilginç olurdu ama heyhat, gücümün üstünde bir meseleydi bu. Ne kadar düşünürsem düşüneyim ya da bir karara varayım, son tahlilde sadece kendim konusunda değil, genelde tüm insanlar konusunda da kötü bir insan sarrafı olduğum sonucuna vardım. Beni ve Kont'u tanıyan insanlar karşılıklı ilişkilerimizi farklı şekilde açıklıyorlardı. Burunlarının ötesini görmeyen dar kafalılar, anlı şanlı Kont'un bu fakir ve vasat sorgu yargıcında sevimli bir dal kavuk ve bir içki arkadaşı bulduğunu söylüyorlardı. Bu satırları yazan ben, onların kavrayışına göre Kont'un masasının önünde sürünüp yemek artıkları ve kemikler için yaltaklanan biriyim. Onların düşüncesine göre tüm S ilçesinin çekindiği ve imrendiği bu anlı şanlı milyoner çok zeki ve liberal biriydi. Kont'un züğürt bir adliye memuruyla dost olmasına yol açan zarif lütfu ve kendisine sen diye hitap etmeme neden olan o laubaliliğe gösterdiği hoşgörü başka türlü açıklanamazdı. Bununla birlikte daha aklı başında insanlar yakın ilişkimizi müşterek manevi çıkarlarımızla açıklıyorlardı. Kont'la yaşıtız. İkimiz de aynı üniversiteyi bitirdik, ikimiz de hukukçuyuz ve ikimizin de bilgisi yetersiz. Ben az çok bir şeyler biliyorum. Kont'sa alkolle yatıp alkolle kalktığı için bildiklerini unutuyor. İkimiz de gururluyuz ve sadece kendimizin bildiği bir takım nedenlerden insan düşmanı vahşi adamlar gibi dünyadan uzak duruyoruz. İkimiz de kamunun, yani S ilçesinin ne düşüneceğinden çekinmiyoruz. İkimiz de ahlaksızız ve ikimizin de sonu kötü bitecek. İşte bizi birleştiren manevi çıkarlar bunlar. Bizi tanıyan insanlar ilişkimizin durumu hakkında daha fazlasını söyleyemezler. Kuşkusuz Kont dostumun ne kadar zayıf, yumuşak ve uysal bir doğası olduğunu, benimkinin de ne kadar güçlü ve sağlam olduğunu bilselerdi daha farklı konuşurlardı. Bu çelimsiz adamın beni nasıl sevdiğini, benimse ondan ne kadar hoşlanmadığımı bilselerdi, kim bilir ne gevezelikler ederlerdi. Bana arkadaşlık teklifinde bulunan oydu. Ona da ilk sen diye hitap eden ben oldum. Yalnız ne kadar farklıydı sesimin tonu.
İyi duyguların seliyle kendinden geçerek bana sarıldı ve ürkekçe arkadaşı olmamı istedi. Bense hor görme ve tiksinti coşkularının beni ele geçirmesine göz yumarak ona şöyle dedim. Kes şu zırvalığı. Bu sen hitabını da dostluğun ifadesi olarak kabul etti ve bana dürüstçe, kardeşçe bir senle karşılık vererek o ifadeye bağlı kaldı. Evet, Zorka'yı geri çevirip Polikarp'a ve Ivan Demyanıç'a geri dönseydim daha iyi ve onurluca bir iş yapmış olurdum. Sonraları bunu defalarca düşündüm. O akşam kesin olarak geri dönmeye cesaretim olsaydı, yahut Zorkam kudurup da bu korkunç koca gölden alıp beni uzaklara götürseydi, böylesi derin mutsuzluğu omuzlarımda taşımak zorunda kalmaz, komşularıma ne büyük bir iyilik yapmış olurdum. Şimdi bana bunca ızdırap veren anılarla başım çatlayacakmış gibi ağrımaz, kalemimi ikide bir elimden bırakıp başımı ovmaya zorlamazdı. Ancak talihsiz olaylar üzerinde sık sık durmam gerekeceğinden şimdilik daha fazlasını söylemek istemiyorum. Şimdi neşeli konulardan söz edelim. Zorka beni kontun mülkünün ana kapısına getirdi. Kapının tam önünde birden tökezledi. Üzengiler ayağımdan kurtulunca az daha yere kapaklanacaktım. "Kötüye işaret efendim," diye bağırdı kontun uzun ahırlarından birinin önünde duran bir köylü. Attan düşen bir adamın boynunun kırılabileceğine inanırım ama genelde batıl inançlarım yoktur. Dizginleri köylüye verdikten sonra kamçımla botlarımın tozunu alıp koşar adımlarla malikaneye gittim. Beni kimse karşılamadı. Odaların bütün kapıları ve pencereleri ardına kadar açıktı. Buna rağmen havada ağır ve tuhaf bir koku vardı. Bu terk edilmiş eski ev kokusuyla limonluktan odalara yeni getirilmiş sera bitkilerinin hoş ama uyuşturucu kokusunun bir karışımıydı. Salonda açık mavi ipek kumaşla döşeli kanepelerin birinde iki buruşuk yastık vardı. Kanepenin önündeki yuvarlak masada birkaç damla sıvı içeren ve etrafa keskin bir riga balsamı kokusu yayan bir bardak gördüm. Bütün bunlar evde birilerinin yaşadığını gösteriyordu ama 11 odanın hepsini dolaşmama rağmen tek bir canlıya rastlamadım. Evde tıpkı gölün kıyıları gibi derin bir sessizlik hüküm sürüyordu. Mozaik konuk odası olarak adlandırılan konut salonunun büyük cam kapısı bahçeye açılıyordu. Kapıyı gürültüyle açıp mermer terastan bahçeye indim. Gezi yolunda birkaç adım yürüdükten sonra bir zamanlar kontun dadısı olan 90'lık Nastasya ile karşılaştım. Ölümün bile unuttuğu bu ufak tefek buruşuk yaratığın kafası kel, bakışları deliciydi.
Yüzüne baktığınız zaman elinizde olmadan hizmetçilerin ona taktıkları Kukumav adı gelirdi aklınıza. Beni görünce titredi. İki eliyle tuttuğu, içinde kaymak olan bardağı az daha yere düşürecekti. "Merhaba Kukumav" dedim. Bana yan yan bakıp sessizce önümden geçti. Omzundan yakaladım. "Korkma aptal. Kont nerede?" Yaşlı kadın duymuyormuş gibi elini kulağına götürdü. "Sağır mı oldun? Ne zamandan beri duymuyorsun?" Yaşlı kadın çok ileri bir yaşta olmasına rağmen mükemmel işitip görüyordu ama beş duyusunun da zayıfladığından şikayet etmekten geri durmuyordu. Tehdit eder gibi parmağımı sallayıp gitmesine izin verdim. Birkaç adım daha attıktan sonra sesler duydum ve bir süre sonra insanlar gördüm. Gezi yolunun dökme demir banklarla çevrili ve uzun beyaz akasyaların gölgesinin düştüğü geniş bir terasa açıldığı noktada üzerindeki semaverin parıl parıl parladığı bir masa duruyordu. İnsanlar masanın etrafında sohbet ediyorlardı. Ses çıkarmadan çimenlerin üzerinden terasa doğru yürüdüm. Leylak ağacının arkasına gizlenerek kontu aramaya başladım.